Ah ah. Bir saçımın aklarına sebep olanlardan biri de Güler. Açtığım zaman saçımda doğru düzgün beyaz yoktu. Yemin ediyorum. Yani insan bu kadar mı yıpranır ya? Bir senede. Saçlarıma ak düştü. Öyle bir şarkı da var. Vildan ne kaynatıyorsunuz Allah aşkına aranızda ya? Yani anlamıyoruz diye olayları. Ne anlatıyor, ne konuştunuz, ne oldu? Kaçırdım yani o şeyi, akışı. Ne oldu Güler'e, bir şey mi oldu? Üzmeyin Güler'i ya. Cık, olmaz. Siz arkadaşsınız yavrum. Kaç yaşındasın nenem? 66 yaşında dedem öleli 23 sene oldu. 66 yaşında deden öldü. 23 sene oldu. 89 yaşında, 90 yaşında olacaktı. E, iyi işte yaşamış. Daha ne istiyorsun? Ben bilmiyorum Vildan. Vallahi farkında değilim. Bir baktım Serdar bağırıyor, sen bağırıyorsun. Güler gel, Güler git. Güler nereye gitti? Neyi yanlış anlamadım ki. Bu hep bu Sıla'nın başının altından çıkıyor. Bak insanları birbirine şey yaptı. Kasıp kavurdu bu karı ya. Mot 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 mot. Çıktı mı? E konuş Vildan. İyidir Ayşem, Ayşem bir tanem. İyiyim elhamdülillah. Bir yaramazlık yok. He cennet ne? Konu biz bilmiyoruz vallahi. Böyle biz sohbetin keyfindeyiz. Rahim ben mi? Dedenin öldüğü yaştan daha gencim. Ölmüş diyorsun ya. Abla, teyze, nene ne diyorsun ben de anlamadım vallahi. Arzu Gül'ün bir tane şey vardı var ya, Arzu vardı. Hatırlıyor musun? Bu Rusya'da mı bir yerde yaşıyordu. He he Eser her yerini aç Sıla. Kapı, baca, dirsek, merdiven her yeri aç. Nurcan Bayram iyi geceler. Çok böyle yani iğneleyici yorumlar yazıyor o garı. O garıyı şey yapacağım, ağzın payını vereceğim. Yani taraf tutuyor gibi. Üzerime çok geliyorlar. Olmaz. İyi de o karı niye öyle şaşırttı bilmiyorum.
Hadi Sıla yat yavrum ya. Yat anam ya. Gelip koynuna gireceğim en sonunda, yat. Oy Nurcanım, Nurcanım, Nurcan sevdim pişmanım. Sariye teyze görünmüyor. Her gün arıyor. Ömür törpüsü ağlıyor. İlla gel, illa gel kızımın evine gel. Allah gel, gel Allah gel. Şeye gidiyormuş. Oksijen yapıyorlar ayağına. 1000 lira veriyormuş her gün. 15 gün oksijen dedi şey yapacağız. Ondan sonra da büyük kızım da girip kalacak. Artık dedi evim kapandı dedi. Eve gidemem ben dedi. Buraya kadar dedi. Vallahi bile bugün konuştum. Ben ne yapayım ama yani. Yürüyorum diyor. Ama diyor artık evi açamam diyor. Kızları yemesine içmesine herhalde bakıyorlarmış. Çünkü yememesi lazım öyle. Hiçbir şey yoktu karının geçen sene. Bu seneki hale bak işte. İnsan ne olacağını bilmiyor. Ömür burada mısın Ömür? Efendim Zey, canım benim. Öperim o güllerini, civcivlerini. Evet ya. İki tane parmağı gitti ya. Başkası yapsa onu dedim. Ah Sariyeciğim dedim. Tutup sana birisi öyle bir zarar verseydi. Süründüründür mahkeme mahkeme ama Allah'ın işine bak dedim, kimse karışmıyor. Her şey Allah'tan. Sessiz sedasız teslim oluyorsun. Allah muhafaza. Ömür de şansını kaybetti. Hiç konuşmasın boşu boşuna laga luga. Hiç konuşmasın. He geliyor burada iğneliyor şak gidiyor. Devlerin aşkı büyük olur. Çok güzel şarkılar ya. Onun filmi de vardı.